Barcelona'nın yıldızı Gerard Piqué ile müzik dünyasının yıldız ismi Shakira geçtiğimiz günlerde ayrılık kararı almıştı. Yollarımızı ayırdığımızı bildirdiğimiz için çok üzgünüz açıklaması yapan ünlü çift gündemden düşmüyor. Aldatıldığı iddia edilen Shakira'dan son olarak dikkat çeken bir hamle geldi. Ünlü şarkıcının bu hareketi sosyal medyada gündem oldu. Yıldız futbolcu Gerard Piqué ile dünyaca ünlü şarkıcı Shakira arasındaki büyük aşk 2010 Dünya Kupası'nda başladı. Güney Afrika'da düzenlenen Dünya Kupası'nın resmi şarkısı Shakira'nın besteleyip seslendirdiği Waka Waka olmuştu. İspanyol savunmacı Gerard Piqué, Shakira'dan o sıralarda etkilendi. İkilinin aşkı 2010 Dünya Kupası'nı İspanya'nın kazanmasının ardından medyaya yansımaya başladı. Ünlü çiftin birlikteliği 2017'de bozulma noktasına gelmişti. The Guardian'a 2019'da konuşan Shakira, 2017'de ağır bir depresyon geçirdiğini itiraf etmiş ve bunun ailesine de yansıdığını duyurmuştu. "Çekilmez bir insan olmuştum artık." Shakira verdiği röportajda çekilmez bir insan olduğunu belirtmiş ve pozitifliğimi yitirmiştim. Karamsardım. "Çekilmez bir insan olmuştum artık." Gerard en kötü yüzümü gördü diye konuşmuştu. Aradan geçen yılların ardından çift ayrılmadı. El Peri Yediko'da yer alan habere göre, 2010 yılından bu yana birlikteliklerini sürdüren çift ayrılma noktasına geldi. Gerard Piqué'nin Shakira'yı aldattığı ve ünlü şarkıcının bunu yakaladığı haberin detaylarında yer aldı. Gerard Pique ve Shakira çiftinin bu olayın ardından evlerini ayırdığı belirtildi. Dünyaca ünlü futbolcunun eski evine taşındığı ve komşularının Gerard Pique'yi sık sık eve girip çıkarken gördüğü öğrenildi ayrıldıklarını duyurdular. Son olarak ünlü çift ayrıldıklarını duyurdu. Mundo Deportivo'nun haberine göre çift, yollarımızı ayırdığımızı doğrulamaktan dolayı üz. Birinci önceliğimiz olan çocuklarımızın iyiliği için mahremiyetimize saygı bekliyoruz dedi. SHKIRADAN sosyal medya hamlesi, 45 yaşındaki Kolombiyalı şarkıcı, Pike'den ayrılır ayrılmaz ise ilginç bir hamle yaptı. Shakira, Aldatılma haberlerinden kısa bir süre sonra Instagram'da Chris Evans'ı takibi aldı. Evans da Shakira'nın takibine vakit kaybetmeden karşılık verince dış magazin kulisleri aşk iddialarıyla çalkalanmaya başladı. Shakira Evans sonrası da durmadı ve yakışıklı isimleri takip etti. k o p -U -K -L -U, yumuşak g u -N sinyalini vermişti. Shakira 2022 Mart ayında da bir podcast'te konuk olmuş ve Pik ile aralarındaki kopukluğun sinyalini vermişti. Dünyaca ünlü şarkıcı kocasıyla olan sıkıntıyla ilgili şu ifadeleri kullanmıştı. "Kocam, erkek arkadaşım, bebek baba, ona ne demek istersen, o bir zavallı. Çünkü maalesef ki o beni çok uzun süre beklemek zorunda. Evet. Bazen beni beklemekten sıkılıyor ve bıkıyor." Çünkü Kolombiya saati Katalonya saati ile aynı değil. Pik zihnini dakik olarak yapılandırmış. Ancak benimkisi tamamen